İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında uygulama kilitleme ve gizleme ayarlarına değineceğim. Öncelikle ayarlar kısmından uygulamalar kısmına giriyoruz. Buradan uygulama kilidi denen yere tıklıyoruz. Buradan aç diyoruz. Şifre belirliyoruz buradan. İlerliyoruz. Şifreyi unuttuğunuz zaman sıfırlamak için Mi hesabı eklemeniz gerekebilir. Bu size kalmış bir şey ama şifreyi unuttuğunuz takdirde de ancak Mi hesabıyla sıfırlayabilirsiniz. Parmak izini sonra ekle. Buradan istediğiniz uygulamayı kilitleyebilirsiniz. Sağ üst tarafta ayarlar ikonuna tıklayarak ayarlara erişebilirsiniz. Buradan kilidi kapatabilirsiniz. Buradan bildirimleri gizlemeyi aktif edebilirsiniz. Bütün uygulamaları kilitleyebilirsiniz. Şifreyi değiştirebilirsiniz. Her türlü ayarlamayı buradan yapabilirsiniz. Uygulama gizleme için buradan gizli uygulamalar kısmı yazan yere tıklayarak uygulamaları gizleyebilirsiniz. İzlediğiniz uygulamaları görüntülemek için ana menüye döndüğünüz zaman parmağınızı ekranda birbirinden uzaklaştırarak gizli menüyü açabilirsiniz. Gizli uygulamaları yönet kısmından aynı şekilde yeni uygulamalar gizleyebilir veya gizli olan uygulamaları normal moda alabilirsiniz. Poco telefonlarında ise uygulama çekmecesini açtıktan sonra menüyü hızlıca iki kere sağa çekiyoruz. Gizli uygulamalar bölümü açılıyor. Buradan şifreye girdikten sonra buraya uygulamaları bu şekilde ekliyoruz. Sol üstteki bölüme tıkladığımız zaman buradan şifre girebiliyoruz veyahut şifreyi kapatabiliyoruz. Sağ üstte ise uygulamaları ekleyip kaldırabiliyoruz.